Herkese esenlikler aziz dostlar. Şunu şöyle alayım mı? Neyse. Sevgili, evet, daha palmiyemi de bir yere koydum. Evet, çok iyi görünmüyor ama idare edin. Ortalığı biraz düzenledik. Umarım biraz daha iyi görünüyordur. Herkese esenlikler tekrar. Nasılsınız? İyisiniz? İyi olduğunuzu umuyorum. Duyurulu bir canlı yayın yaptığımız için yayına katılım olacağını ümit ediyorum ve fakat tabii bilemiyorum. Şimdi geçen bir abonemiz, dikkatli bir abonemiz emperyalizmle ilgili sözlerimi biraz kuşkuyla ele almış. Tabii ki kuşkuyla ele alacak, öyle değil. Eleştirel bir bakış getirmiş. Efendim işte Kurtuluş Savaşı'nın anti-emperyalist bir savaş olmadığını ya da olmayabileceğine dair bakışıma bir şerh koymuş. Gayet haklı bir şekilde. Teşekkür ediyorum kendisine özenli izleyiş için, özenli seyri için. Bunu şimdi gerekçelendirmeye çalışacağım izin verirseniz. Neden Kurtuluş Savaşı emperyalist bir savaş değildir ya da ben neden öyle görmüyorum? Ya da emperyalizm nedir? Konularına biraz bir açıklık getirmek istiyorum işin açığı. Çünkü bu konu bize çok seviliyor ve şimdi şeyde vatanseverliğin bir ölçüsü gibi düşünülüyor artık. Yani anti-emperyalist, işte tam bağımsızlıkçı vesaire falan gibi böyle bir takım tanımlamalarla milliyetçilik, vatanseverlik bir standart haline getirilmeye çalışıyor. Bir tek tipleştirilmeye çalışılıyor. Tek tür haline getirmeye çalışılıyor filan. Standartlaştırılmaya çalışılıyor. Şimdi böyle bir vatanseverlik ya da milliyetçilik olabilir mi, olamaz mı konusuna girmeden önce vatanseverliğin ya da milliyetçiliğin temelinde anti-emperyalizm ne kadar vardır, var mıdır ya da anti-emperyalizm nedir ya da daha da temelde bir soru soracak olursak emperyalizm var mıdır, yok mudur gibi bir soruyu cevaplamamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi emperyalizm dendiği zaman solun anladığı şey kapitalist ülkelerin dünyanın geri kalanı üzerindeki egemenlik, hakimiyet kurma çabası ve savaşımı, mücadelesidir. Böyle özetlediğim takdirde solcu arkadaşlarımızın da bu tanıma çok itiraz etmeyeceğini düşünüyorum. Peki bu tanımı neye dayandırıyoruz ya da nereden biliyoruz? Çok basit. Kitabı okumamıza da gerek yok. Zaten başlığından belli. Lenin'in Emperyalizm, Kapitalizmin Geldiği Son Nokta diye bir kitabı ya da bir denemesi ya da bir makalesi, bir metni var. Şimdi dolayısıyla buradan şunu görüyoruz. Biliminde çeşitli okullara göre, çeşitli düşünce okullarına göre çeşitli tanımlamaları olmasına rağmen bugün Türkiye'de cari olan, Türkiye'de geçerli olan, Türkiye'de kabul gören tanımı daha ziyade Marksist temeldeki tanım oluyor. Dolayısıyla emperyalizm, liberalizmin, kapitalizmin, antikolektivizmin, antikomünizmin, antisosyalizmin bir siyasi emeli ya da siyasi tavrı gibi kabul ediliyor. Peki bu gerçeklik mi? Şimdi şunu söylüyorum. Dediğim gibi emperyalizm terimi üzerindeki baskın vurgu kolektivist vurgudur, sosyalist vurgudur. Yani bugün emperyalizmden bahsedenlerin %80'i, %90'ı kolektivist, sosyalist kampa mensupturlar. Dolayısıyla emperyalizm terimi telaffuz edildiği zaman genellikle değil, istisnasız neredeyse kapitalist ülkelerin dünya üzerindeki emelleri, tavırları ve mücadeleleri anlaşılır. Peki böyle midir? Şimdi olaya böyle baktığımız zaman şöyle bir sonuç çıkar. Sosyalist ülkeler, komünist ülkeler, işte kolektivist ekonomi, kolektivist toplumsal düzeni benimseyen ülkeler hümanist, paylaşımcı, dayanışçı, dayanışmacı, enternasyonalist, barışçı, eşitlikçi olmalıdır. Keza bunun karşısındaki kamptaki kapitalist ülkelerde, yani sosyalist olmayan bütün ülkelerde savaşçı, işgalci, efendime söyleyeyim, savaşçı, işgalci diyebileceğimiz ülkelerdir. Ve uluslararası ilişkilerde sosyalist ve kapitalist kamplar genellikle bu şekilde tanımlanır, bu şekilde sınıflandırılır ve bu sınıflandırmanın da egemeni sosyalistlerdir. Bu siyaset bilimine bakıyorsunuz, bütün terminoloji neredeyse sosyalizmin esaretindedir, sosyalizmin egemenliğindedir. Dolayısıyla işte zaten emperyalizmin var olup olmadığını düşünmek bile dinden çıkmak gibi bir şeydir sosyalistler açısından. Aa, sosyalizm bir din değildir. Sosyalizm dine karşıdır. Sosyalizm aydınlanmacıdır. Sosyalizm ilericidir. Sosyalizm devrimcidir falan gibi. Çocukça ezberlere şöyle bir cevap verelim. Parantez içerisinde. Sosyalizm materyalist bir dindir. Sosyalizm materyalist bir dindir. Bu kadar basit. Kutsal kitabı Kapital, peygamberi Marx, şeriatı sosyalizm, yani Marx'tan sonra gelen fakihlerin, Lenin gibi, Stalin gibi, Mao gibi fakihlerin <laughs> ve uygulamacıların getirdiği şerhlerle meydana getirilmiş şeriatı olan, efendime söyleyeyim, aynı zamanda kilisesi ve ruhbanı olan, yani partisi, partizanları ve politbürosu olan bir dindir sosyalizm. Dolayısıyla sosyalizmi bu çerçeveden baktığımız zaman sosyalizm bir akıl meselesi değil, bir iman meselesidir. Dolayısıyla sosyalizmin terimlerini sorgulamak imandan, dinden çıkmak anlamına gelir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hal böyle olunca, şimdi gene parantez açarak konudan uzaklaşma pahasına şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de ulusalcılarla milliyetçileri birbirinden ayıran temel özellik de budur. Fakat şimdi milliyetçiler de yavaş yavaş hani dinin yozlaştırıcı ya da dinin yabancılaştırıcı Dinin bilinçsizleştirici, ezberci yönüne duydukları böyle insiyaki, içgüdüsel, bilinçli olmayan tepkiyle yavaş yavaş daha akılcı, daha rasyonalist, biraz daha materyalist bir siyasal bilimler mecrana doğru kaydıkça <laughs> yavaş yavaş ulusalcılarla da uzlaşmak adına onların terimlerini benimsemeye başladılar. Dolayısıyla milliyetçilerin içinde de şimdi sıkça anti-emperyalizm, tam bağımsızlıkçılık vesaire gibi tanımları duyuyoruz. Peki, şimdi emperyalizm gerçekten böyle bir şey mi? Eğer gerçekten kapitalizmle ilgili bir şeyse emperyalizm, o zaman sosyalistlerin hümanist, enternasyonalist, barışçı, eşitlikçi vesaire olması lazım. Oysa dünyada böyle bir sosyalist devlet yok. Sosyalist devletler kendi içlerinde vatandaşlarına karşı son derece baskıcı, son derece eşitliksizci, son derece zorba, diktatör, efendime söyleyeyim, rejimlerdir. KGB ile ilgili kaynaklara baktığınız zaman, KGB ile ilgili yazılara baktığınız zaman şunu görürsünüz ki KGB esasında dış operasyonlarından ziyade içte düzeni sağlayıcı bir terör, tedhiş ve düzen sağlama örgütüdür. Düzenleyici örgüttür. Keza Çin'de işte bin çiçek açsın demiş Mao. Öyle bir laf atmış. İşte bugün kendilerine Han diyen baskın Çin kavminin Çin'de ciddi bir egemenliği olduğunu ve Hanlar dışında hiç kimseye de söz hakkı vermediğini rahatlıkla görebiliyoruz. Demek ki komünizm bile Çin'deki mensubiyet şuurunu, Çin'deki aidiyet duygusunu yok edememiştir. Ve dolayısıyla komünist Çin'de dahi devleti biçimlendiren şey aslında Hanların ya da Çinlilerin, artık Çin'de kaç tane kavim ya da etnik grup var bilmiyorum ama Çin'deki milli bilinci ezememiştir. Ve Komünist Parti'yi de bu milli bilinç yönlendirmektedir. Bu büyük bir akıştır. Dünyada bu büyük bir akıştır ve bunun önünde hiçbir ideoloji, hiçbir parti, hiçbir partizanlık duramaz. Dolayısıyla Çin şu anda komünizmin sadece baskıcı, diktatöryel ve katil yönüyle egemendir. Onun dışında Çin şu anda kapitalizmin büyük nehir akışına, büyük sel akışına kapılmış gitmektedir. Şimdi hal böyle olunca şunu görüyoruz. Demek ki emperyalizmin ideolojiyle falan bir ilgisi yoktur. Peki o zaman emperyalizm nedir? Şunu da söylememiz lazım. Sosyalist rejimler sadece kendi içlerinde, kendi halklarına, kendi toplumlarına baskı kurmamışlardır. Kendi halklarını ezmemişlerdir. Kendi toplumlarını, varsa kendi uluslarını ezmemişlerdir. Dünyaya da kendi terör, tedhiş, baskı ideolojilerini ihraç etmeye çalışmışlardır. Dolayısıyla mesela Türkiye'de sol henüz Rus ve Çin istihbaratıyla ilişkilerini ortaya dökmemiştir. Bu konuda bir öz eleştiri yapmamıştır. Türkiye'de sosyalist terörün, sosyalist ülkelerin istihbarat faaliyetlerinin yavaş yavaş belgeleri çıkmasına rağmen mesela Türkiye'de Amerikan ajanı bir ülkücünün bir belgesi ortaya henüz çıkmamıştır. Ama bugün sosyalistler sürekli kendilerinin dışında milliyetçileri Yeşil Kuşak Projesi'nin ajanları olarak tanıtmakta, böyle suçlamaktadır. Oysa Türkeş'in Amerika'ya gitmesi dışında ülkücülerin, milliyetçilerin Amerika ile organik bir bağı henüz ortaya çıkmamıştır. Ki yoktur böyle bir şey. Belki bazıları bu işleri yapmış olabilir ama onların da belgeleri nerededir bilinmiyor. Oysa bugün Deniz Gezmiş'ten tutun, efendime söyleyeyim, Oral Çalışlar'a kadar, işte bir kişi daha varmış şimdi, Deniz bilmem kim bilmiyorum şimdi, Bulut Gezgin mi? Öyle bir adam. Bir takım işte keza neydi şu Cengiz Çandar gibi insanların Filistin Kurtuluş Örgütü, Rus istihbaratı, Çin istihbaratı ile ilişkileri kendi ağızlarından dökülmeye başladı ortaya. Keza Behice Boran'ın mesela KGB'den para aldığı ta 2000'lerin başında efendime söyleyeyim makbuzuyla ortaya çıktı. Demek ki sol dünyada sosyalist rejimleri kurmuş olan milletlerin bir avadanlığı, bir Truva atı işlemi görmüştür sosyalist ideoloji. Bu ülkeler, Ruslar, Çinliler, efendim söyleyeyim, en büyük iki sosyalist katil devlet olarak bunlar ideolojilerini dünyaya yayarak egemenliklerini genişletmek istemişlerdir. Peki bu tavır nasıl bir tavırdır? Yani işte 1949 yanılmıyorsam galiba Komünist Çin'in Tibet'e ve Doğu Türkistan'a girişi açık açık bal gibi bir emperyalist işgal harekatıdır. Demek ki Çin'in emperyalist özelliği rejim değişmesine rağmen değişmemiştir. Keza Sovyetler Birliği, sözüm ona enternasyonalist, sözüm ona barışçı, sözüm ona eşitlikçi olmasına rağmen Sovyetler Birliği'nin Doğu Avrupa'yı işgali komünist dönemde olmuştur. Sosyalist dönemde olmuştur. Afganistan işgali sosyalist dönemde yapılmış bir işgaldir. Sovyetler Birliği hedef aldığı ülkelerde kendine bağlı işbirlikçi hükümetler kurma politikasını Türkiye'de dahi yürütmüştür. Bunun Lenin'in karaladığı, Lenin'in kötülediği emperyalizmden ne farkı vardır? Hiçbir farkı yoktur. Demek ki emperyalizmin ideolojiyle bir ilgisi yoktur. Emperyalizm var ise genel anlamda milletlerin yürüttükleri bir nüfuz ve etki ticareti olarak adlandırılabilir ve nitelenebilir. Dolayısıyla kapitalizm, emperyalizm kapitalizme özgü bir şey değildir.
Emperyalizm kapitalizmin bir yan etkisi değildir. Bir sonucu, bir komplikasyonu değildir. O halde şunu düşünmemiz lazım. Aslında emperyalizm diye bir şey yoktur. Çünkü bunu söylememizin sebebi emperyalizmin ideolojiyle ilgisinin olmamasıyla. Dolayısıyla emperyalizm kapitalist ülkelerin bir tavrı değil, kapitalist ülkelere özgü bir tavır değil. O halde emperyalizm diye nitelenen şey, yanlış olarak emperyalizm diye nitelenen şey milletler mücadelesidir, uluslar mücadelesidir. Uluslararası ilişkiler masa başında sürekli yürütülen egemenlik dayatma mücadeleleridir. Menfaat dayatma mücadeleleridir. Bu aralıksız devam etmektedir. Dolayısıyla dünyada barış dediğiniz şey aslında masa başında yürütülen bir savaştan ibarettir. Masa başındaki savaşlarda güç dengeleri tıkandığı zaman, efendim söyleyeyim, uzlaşma imkanları tükendiği zaman veyahut da açgözlülük baş gösterdiği zaman da iş sıcak savaşa, silahlı mücadeleye dönüştürülür. Bütün mesele budur. Dolayısıyla emperyalizm diye bir şey yoktur. Milletler mücadelesi vardır. Dolayısıyla da biz Kurtuluş Savaşı'nda efendime söyleyeyim eski sömürgecilerinden bağımsız olmak isteyen bir millet olarak mücadele etmedik. Var olan bağımsızlığımızı ve varlığımızı, egemenliğimizi, varoluşumuzu, milletimizi, milliyetimizi işgalcilere karşı, emperyalist diyeceğiniz ülkelere karşı, efendime söyleyeyim kendi egemenlik mücadelelerini yürüten milletlere karşı sürdürdük ve verdik. Dolayısıyla hani biz anti-emperyalist olalım, emperyalist denen bir sınıfa karşı, bir grup millete karşı, bir grup ülkeye karşı savaşmadık. Her ne kadar Sovyetler Birliği bize yardım etmişse de aslında bu kendi yayılma emelleri için orta ve uzun vadede bir yatırımdan ibaretti. Keza Sovyetler Birliği barışçı, eşitlikçi, kardeşlikçi, efendime söyleyeyim, enternasyonalist bir adalet devleti sanılırken komünist dönemde bile bizden Boğazlar hakkında, Boğazlar üzerinde kontrol talep etmiş, Doğu Anadolu'daki Kars'ı, Ardahan'ı talep edebilmiştir. Dolayısıyla sosyalizm bir barış, eşitlik, kardeşlik, özgürlük rejimi olmadığı gibi emperyalizm de kapitalistlere özgü bir mücadele tarzı falan değildir. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Dolayısıyla biz emperyalistlere karşı mücadele etmedik. Yani Sovyetlerin yardımı da bunu böyle göstermez. Emperyalizm kapitalizmle ilgili bir şey değildir. Kapitalizmin bir sonucu da değildir. Emperyalizm denen şey aslen milletler mücadelesinden, uluslar mücadelesinden ibarettir. Evet, yayın umarım açıklayıcı olmuştur. Çok da uzatmak istemiyorum. Umarım maksadına vasıl olmuştur. Umarım ne demek istediğimizi anlatabilmişizdir.
Evet, aziz dostlar, sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum ama bu program çerçevesinde, bu anlattıklarımız çerçevesinde emperyalizme bakarsanız sanırım kafanızdaki o sosyalizm bukağısından, sosyalizm boyunduruğundan, sosyalist dayatmadan ve sosyalist amentüden de bir ölçüde uzaklaşıp biraz daha akılcı, biraz daha rasyonel dünyaya bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Şahin Bey, teşekkür ediyorum. Yayını kapatmak üzereyim. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bir kere daha lütfen kanala abone olmayı, abone bulmayı, kanala yorum bırakmayı lütfen unutmayın diyorum. Ayrıca açıklamalar bölümünde verdiğimiz bağlantıya bağlanarak lütfen blogu da ziyaret etmeyi ihmal etmeyin diyorum. Yorumda bulunmayı, lütfen yorumda bulunmayı lütfen unutmayın diyorum. Lütfen kanala yorum bırakın. Çünkü ne kadar çok etkileşim olursa kanalın hayatta kalma imkanı o kadar fazla olacak. Bildirim zilinizi açmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olmayı da lütfen, abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin diyorum. Çok teşekkür ediyorum Şahin Bey, Şahin Hocam. Yayını bitirirken bir kere daha Tanrı Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bir Türk dünyaya bedeldir. Türk övün çalış güven. Yüksel Türk, senin için yüksekliğin huddu yoktur. Ey Türk, titre ve kendine dön. Türkiye Türklerindir diyorum. Hepinize iyi günler, iyi şanslar diliyorum. Hoşçakalın.